Ebenizi mumyalarım. Kendimize güzel bir silah bulalım.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Biz buradayız.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok.
Kahrol düşman.
Sonunda bir çıkış yok ama ne?
Abi yapma.
Allah kurtarsın.
Şuradan da bir köşeyi dönerse Allah seni.
Kıyamete amanın.
Allah cezanı vermesin, ayağım kaydı ulan.
Seçin seçin bakalım seçin ki dön baba dönelim. Aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış çete çete.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
İnsan insana bunu yapar mı?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയുടെ
Gibi oturur meze.
Bağırma lan milletin içinde!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
E o zaman siz buna müstahak.
Oğlum bu adamın üslubunu bozma, senin kafanı gözünü kırarım ha.